Merhaba arkadaşlar. 10 Temmuz Bursa yarış programı ile karşınızdayım. Bursa'da 10 programlı bir 10 koşulu bir program mevcut. Ben sizlere ikinci altılı ganyanı değerlendirmeye çalışacağım arkadaşlar. Yedili plasenin ilk ayağında Ortaylı, Suvari Angel ve Ulubey'in kapışması birinciyi belirleyecektir ama Ortaylı'nın kilolarının eşitlendiği, yani hepsinin 58 kilo olduğu bir süreçte Suvari Angel ve Ulubey'ini geride bırakıp koşuyu kazanmasını bekliyorum ve yedili plasede sizlere ilk at olarak öneriyorum arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın ilk ayağı. 3 yaşlı İngilizlerin 1200 metre çim yarışında ben sizlere bir tane tek önereceğim arkadaşlar. O da 7 numaralı Kaptan Yavuz. Kaptan Yavuz'un Bursa'da 1200 metre mesafede 1.16.28 ile kazandığı kum yarışı sonrasında son 1200 kumunu 1.14.69 ile 3. olan Kaptan Yavuz eğer startta bir sorun yaşamazsa çıktığı gibi koşuyu kazanmasını bekliyorum. Sizlere banko olarak öneriyorum arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın ilk ayağında 7 numaralı Kaptan Yavuz benim sizlere önereceğim banko at. Sonrasında siz tuttuğunuz atları yazabilirsiniz. 4 numaralı Bianca'ya dikkat arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında yine bir bankomuz var. 4 yaşlı Arapların 2000 metre çim yarışında 1 numaralı İzbırak. Bursa ve İstanbul'daki son iki koşusunda Bursa'da 2000 çimde 2.16.24 ile ikinci, İstanbul'da 2.07.87 ile ikinci. Bursa'da Özçevik'in arkasından ikinci olan İzbırak, İstanbul'da da Arif Ço'nun arkasından ikinci olmayı başardı. Artık ben geliyorum dedi. Dolayısıyla da yarın 4 yaşlı Arapların 2000 metre çim mesafesinde ikinci ayakta 1 numaralı İzbırak benim sizlere önereceğim ikinci banko arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın 3. ayağında 1 numara Lizardon, 2 numara Spartakus, 3 numaralı Turbocu ve 14 numaralı Galicia benim sizlere önereceğim 4 at arkadaşlar. Lizardon'a baktığımız zaman son 1, 2, 3, 4 hatta şeyini saymazsak, İstanbul yarışlarını saymazsak son 5 yarışında çok bir varlık gösteremedi gibi gözükse de Bursa ve çim yarışlarına baktığımız zaman arkadaşlar Lizardon'un son 1700 çim yarışını saymazsak 2-1, 2-1, yani 2000 metrede ikinci, 2000 metrede birinci, 2000 metrede ikinci, 2200'de birinci olduğunu görüyoruz. Yarın yarış 1400 metre. Lizardon'un tek rakibi 63 kilo olması, bir numaralı Lizardon'un 63 kilo olması kilo tek dezavantajı ve kendisinin rakibi arkadaşlar.
2 numaralı Spartakos 1400'deki 1.31'lik 81'lik derecesiyle benim sizlere önereceğim ikinci at. 3 numaralı Turbocu 1.32.17'lik derecesiyle 1400'de Bursa'da benim sizlere önereceğim üçüncü at. Ve son olarak 1.32.45'lik derecesiyle 14 numaralı Galicia benim sizlere önereceğim 4. at arkadaşlar. Bu dörtlüyü ayrım yapamadım. Hani Lizardo'nun kilosu, evet Lizardo'nun kilosu olabilir ama çim ve Bursa performansı iç açıcı. Spartacus mesafede en iyi dereceye sahip. Turbocu Bursa'da koştuğu 1400 tek çimde ikinci olmuş durumda. Galicia'da son yarışları ile Bursa'da beni yazın, yazmazsanız sizi yatırırım der gibi bize bakıyor arkadaşlar. Dolayısıyla da Altılı Ganyan'ın 3. ayağında 1 numaralı Lizardon, 2 numaralı Spartaküs, 3 numaralı Turbocu ve 14 numaralı Galicia benim sizlere önereceğim atlar arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın 4. ayağında arkadaşlar bir tane alternatif tekimiz var burada. Ozgan'ın 1000 metre mesafedeki 1.04.64'lük derecesi 57 kilo Taylan Yıldız ve 59 kilo Taylan Yıldız'la koşuyor. Bu ilk koşusunda bu dereceyi yapan atın ikinci koşusunda daha iyi koşmasını beklersiniz. Dolayısıyla da Ozgan benim favorim. Yanına at yazmak isteyenlerin 4 numaralı Warrior Girl son yarış, ya kazandığı yarışta gösterişli kazandı. Gerilerden çok iyi geldi. Yine aynı binicisiyle Alican İnci ile 53 kilo olması ile ki burada kilo veriyor. 55'ten 53'e düşmüş. Dolayısıyla da önereceğim Ozgan ve İshak Bey'den daha iyi. Dolayısıyla da hani 4 numaralı Warrior Girl'ü de ayıramadım arkadaşlar. Ve İshak Bey'e baktığımız zaman da Bursa'da ve İzmir'de Mahmut Turan ve Çetin Ok'la kazandığı yarışlar iç açıydı. Dolayısıyla da yazmazsak olmaz arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın 4. ayağında 1 numaralı Ozgan, 4 numaralı Warrior Girl ve 3 numaralı İshak Bey benim sizlere önereceğim atlar arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın 5. ayağında 4 yukarı İngilizlerin 2200 metre mesafeli çim yarışında şöyle bir değerlendirme yaptım arkadaşlar. Burada 10 numara Körebe benim size önereceğim alternatif banko. İsteyen tek yazabilir. Yalnız şöyle bir durum var arkadaşlar. Şimdi Körebe'nin 2200'deki derecelerini görüyorsunuz. Bursa'da 3, 2, 2, 2 son koşusunu kazanmış. Çetin Taş ile 60 kiloyla kazanan Körebe yarın 53,5 kiloyla koşuyor. Mesafede yapmış olduğu dereceler 2.16, 2.17 ortalama baktığımız zaman 2.16.98 ile ikinci, 2.16.97 ile ikinci Körebe, pardon şöyle diyelim 10 numaralı Körebe, tabela ayağında 10 numaralı Körebe 2.17.81 ile ikinci, 2.25.53 ile 60 kilo ile Bursa'da kazanmış arkadaşlar. Sonrasında önereceğim 2 numaralı Astekor. Astekor'un 2200 yarışlarına baktığımız zaman Bursa'da 2.16 ile kazanmış. Mustafa Çiçek'le en iyi dereceye sahip ama 2.16'dan aşağı derecesi yok. Astekor'un yani 2.16 çerçevesinde koşup koşuyu kazanabilen bir Astekor var. Yalnız Astekor'a baktığımız zaman 2200'de Baba Muzo'ya geçilmiş. Burak Şah ikinci. Sonraki koşusuna bakıyorsunuz. 2200'de gene Süper Stil'e geçilmiş. Arkasından Burak Şah üçüncü olmuş. Baba Muzo'yu geçmiş. Buradaki hani gruba baktığınız zaman Ray of Sunshine 2200'de birinciliği mevcut ve kazandığı 1800'de sizlere tek olarak önerdiğim, 1800'de önerdiğim at ve körebeyi geçme başarısını gösteren tek at. Yalnız sonrasında 2200'e bakıyorsunuz. Baba Muzo'ya geçilmiş. 2200'de Baba Muzo'ya iki defa geçilmiş ve 2400, yani bir kazanmış, iki defa Baba Muzo'ya geçilen bir Ray of Sunshine var. Baba Muzo'nun koşuları da arkadaşlar 2200'de kazandıktan sonra ki yarışlarına bakıyorsunuz ama son yarışları çok değil. Baba Muzo'yu da körebe geçme başarısı göstermiş. Yani burası için içerisinden çıkılmayacak gibi gözükse de yani Körebe, Ray of Sunshine, Astekor'un üçlüsünü ben sizlere önereceğim. Çünkü hep birbirleriyle geçip Baba Muzo da eğer günündeyse, sorunlarından kurtulduysa bu mesafede bu atların hepsini geçme başarısını gösterdiği için sürprizde bombada ki Baba Muzo arkadaşlar şöyle gene Baba Muzo'yu gösterelim. Mahmut Turan'la birinci, birinci, üçüncü oldu. Yani kendi jokeyini bulmuş durumda Baba Muzo. Eğer sorunlarından kurtulduysa, yani bir sağlık problemi, hatta bir herhangi bir şey yoksa Baba Muzo yarın bombayı patlatabilir. Mega bomba olabilir. Dikkat etmekte fayda var. Çünkü Astekor yarın büyük ihtimalle favori çıkacaktır arkadaşlar. Ama benim sizlere pisti ve mesafedeki ikincilikleri nedeniyle Körebe birinci atım, Körebe'yi geçme başarısı gösteren ve son yarışında sizlere önerdiğim Ray of Sunshine ikinci atım, 2 numaralı, pardon şöyle sıralayayım. 10 numaralı Körebe, 6 numaralı Ray of Sunshine ve 2 numaralı Astekor benim sizlere önereceğim tabela ayağındaki atlar arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın son ayağında arkadaşlar ben sizlere 2 at önereceğim. 3 yaşlı İngilizlerin 1400 metre mesafeli çim yarışında 4 numaralı Duncan, Ve 19 numaralı Saraylı Kız son ayak için yeterli. Siz sonrasında kendi tuttuğunuz, yazmak istediğiniz atları yazabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz bizleri sevindirirsiniz arkadaşlar. Sizin yazdığınız atlar sizin için koşsun. Sizin yazdığınız atlar ganyan olsun arkadaşlar. Bursa'da yarın için hepinize bol şanslar arkadaşlar.